Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Belinay. Bugün sizlerle birlikte Roblox gemi yapma oyun oynuyoruz. Yanımda İlayda var.
Selam.
Bu oyun amacı arkadaşlar böyle gemi yaparak yarışlara çıkıyoruz ve ne kadar ilerlersek o kadar altın kazanıyoruz.
Arkadaşlar ben de sessizlik yapıp denize açıp öldürebilirim onu.
Şöyle şunu sileceğiz arkadaşlar. Bir daha koyacağız.
Aa arkadaşlar aklıma çok mantıklı bir şey geldi.
Bunu hemen buraya yerleştiriyoruz.
Kanka ben baştan yapıyorum.
Tamam. Sonra bunu ve şuraya koyuyoruz. Şuraya da koltuğu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim gemim hazır.
Bana bak.
Benim gemim hazır arkadaşlar. Şöyle döndürüyoruz. Böyle çalıştırıyoruz. Bu ne işe yarıyor biz de bilmiyoruz. Böyle paramızla da arkadaşlar böyle şeyler alabiliyoruz. Hemen hatta isterseniz ben bir tane bir şey açayım. 5 liramız varken. Bunu almak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. İki tane şey geldi arkadaşlar.
Ben almayacağım.
Şöyle bir şey.
Çünkü onlar lazım olacak.
Bunu sileceğim ama güzel koyamadım.
Ben de baştan sanmak istiyorum.
Ya da arkadaşlar neyse bunları koymayalım. Şunu sileyim. Size göstermek için şey yaptım zaten arkadaşlar. İlaydacığım, gemin hazır mı?
Hayır.
Hadi ama bak arkadaşlar bekliyor. Ben başlayacağım. Başlıyorum ben.
Ya hayır. Sen başlarsan ben de başlarım. Ve ölürüm başladığım gibi.
Tamam arkadaşlar, İlaydacığım tabii ki de gemisini hazırlayıp hazırlasın, geliyorum.
Bitti bitti.
Evet arkadaşlar, gemilerimiz bitti. Şimdi
Ben başladım. <laughs>
İlayda başlattı bizi.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı. <laughs> Ne tarafa gideceğiz?
Hemen şöyle gidelim.
Kanka ben ölüyorum galiba. <laughs>
Hemen şuradan geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben başladığım gibi ölüyorum. Oha! Kanka ilerletme de var.
Evet.
Ben yeni görüyorum, o zaman ölmem ki ben.
Nereye gidiyorum ben ya? Başkasının yerine geldim ben. Arkadaşlar bu normal mi?
İkinci tarafa geçme. Ananı avradım.
Garip, yanlış bir yere geldim ben.
<laughs> Arkadaşlar benim ölmem lazım. Heh. Çünkü ben buga girdim kanka.
Hı.
Şimdi doğru yola gidiyorum herhalde arkadaşlar.
Kanka benim ölmem lazım. Çünkü yanlış yola girdim.
Hem ben daha ölmedim. Ben de yanlış yola girdim, ona bakın. <laughs> Tabi başkasının yerine gittim ben arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ya
Şimdi buralardan çok dikkatli geçmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Kanka ben delik yapıp altına hiçbir şey koymadan sürmeye başladım. Kanka başlatıyorum.
Vallahi ben sürüyorum şu an.
Kanka başlamıyorum.
Belki ben bitirmedim ya. Aa, arkadaşlar girer girmez önüme kaya çıktı. İki tane kayaya çarptım o yüzden.
Anne. Kanka hala 8 tane taşım var.
Ama hiçbir şey olmadı.
Ne alaka?
Bir şey almadın çünkü.
Arkadaşlar 15'lik kutuyu mu alsam?
Param varsa al. Yani bir şey diyemeyeceğim.
Ben de
Ben şu an sürüyorum arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi denizdeyiz. Burayı da geçtik.
Ya 9 tane.
İnşallah. İnşallah çarptık bir tanesine. Canımız gitti. Canımız şu an iyice gitti ve öldük. Neyse arkadaşlar 1, 2, 3, 4 3 tane falan aldık herhalde yani.
Kanka taşını verecek şimdi. Taş verecek.
40 tane şey aldık arkadaşlar.
Bana 20 verdi.
Buna 40.
Çünkü ben ilkinde ölmem lazım.
Evet. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi 45 paramız oldu. Benim yani. Şimdi bir şey alacağım. No.
Ben de aldım. Ben şu kutuda 15'lik kutudan alalım ben.
Hemen menüye giriyorum. 45'lik kutudan alacağım. Ben. Benim bir tane param bitti.
Ben bitirmeyeceğim parayı.
Riski göze aldım. Bir sürü de şey çıktı arkadaşlar.
3, 4. Bana 4 tane çıktı.
Bana bir sürü.
Kanka biri yanımıza gelmek istiyor. Kabul etmedim.
Tamam. Şöyle taşlardan şöyle güzel tatlılardan bir şey yapalım.
Arkadaşlar bana böyle
Taslak yapalım.
aga be taşım kalmamış koymaya çalışıyorum.
Yanlış yere koyduk arkadaşlar. Neyse onu sileriz. Buradan
Hadi ya çabuk yap.
tamam. Bunu koyduk arkadaşlar. Sonracığıma şu 3 tane taş var. Onunla önü kapatalım.
Kanka ben fışık.
İki tane, bir tane buraya koyalım.
Kanka ben hazırım.
Ben de hazırlanıyorum.
Merhaba abiler, ben Jost.
Bir tane şundan koyalım. Bir tane bundan koyalım.
Ben de kıyafetleri bundan aldım. Bu kutuda.
Şunu şöyle şuraya koyalım.
Arkadaşlar boşuna yerini kaplıyor bunu.
Bunu buraya koyalım.
Tamam demedim kanka.
Biliyorum.
Kanka evin çok güzel oluyor ya. Bana bak. <laughs> Allah ne verdiyse başlatıyor.
Dur.
<laughs> Başlattım.
Dur. Ha.
Ben başlattım.
Tam sen başlatırsın. Ve bir tane düğme koyalım.
Biliyorsun yoksa ne olacak diye. Arkadaşlar evet. Burada sizi çok seviyorum. Love it. Oha bana şöyle bir kutu verdi.
Ne?
Bak böyle bir kutu.
Bende de var büyük ihtimalle.
Hadi bir.
Dur. Koltuğu koyayım hemen.
Bir.
Dur.
Ya hadi arkadaşlar ama.
Şuraya koyduk mu?
Bir dakika benim de işim vardı.
Neden?
Ama şuraya koyayım da acil bir durum oldu. Yemek yemem. Oldu mu?
Hazırım ben.
Başladım.
Başlat.
Çabuk. <laughs> Arkadaşlar ben öldüm muhtemelen ilk turda. Arkadaşlar ben yağdırıp gitmeye çalışıyorum. Arkadaş burada ilk oynayışımız. Ölecektim. Oha ikinci bölüm mü bu?
Evet.
Kanka ben burada kaldım. Kanka.
Ne kadar çok ileriye gidersin o kadar çok şey.
Kanka.
Hı? Hı.
Arkadaşlar ben bu uğradım.
Ben de arkadaşların gördüğü gibi böyleyim. Yani.
<laughs> Arkadaşlar ikimize de bir şeyler oldu.
Heh, düzelttik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben <laughs> kıvrana kıvrana gidiyorum.
Sonunda.
Yani kırmızı balık gölde var ya onun gibi.
Arkadaşlar şöyle.
Kanka ben çok zor durumdayım.
Ben de çok kötüyüm. Arkadaşlar bu nedir yani?
Abi ben 4 lira.
Önüme dönemedim, yan yan gidiyorum yani.
Ananı. Kanka. Ya ama saçım sürtülüyor, ölüyor. Saçım sürtüldü, öldü.
<laughs> Arkadaşlar düzeldik sonunda.
Arkadaşlar ben öldüm saçım sürtüldü diye.
Arkadaşlar basıyorum gitmiyor ya. Dön. Neden dönmediğini anladım arkadaşlar. Çünkü motorumuz gitmiş. Artık böyle kendisi nereye kadar giderse arkadaşlar. Çalışmaz. Çünkü motor gitti.
Arkadaşlar. Kanka sen de öl gel yanıma.
Yani yakında öleceğim. Zaten de gidebildiği kadar gitsin şimdi. Kendisi. Arkadaşlar bu gidebildiği kadar gitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar sonunu aldık. Gene 10, 20, 30. Gene 40 lira aldık biz. Ben yani.
Arkadaşlar durduk yere benim bloklarımı koyuyor buraya.
Hemen 40 TL'mizi alalım. Sonra geri gidelim buraya. Şimdi arkadaşlar son bir gemi yapıp son bir kere daha yarıştıktan sonra bu videoluk bu kadar.
Ben yarışmıyorum. Yarıştığımızı bile yeniyorum.
Hemen şunu koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar koyayım. Tamam koydum. Kanka ben yine çok dayanamayacağım ya. Ya kim başlattı?
Aa bak arkadaşlar gemimi hazırladım. Çok garip bir şey yaptım.
Arkadaşlar biz yolları ayırdık bu arada.
Evet arkadaşlar başlatıyorum. Şimdi.
Yani ben niye sorarlarsa başka bir yer. Böyle.
Şöyle şuradan gidiyoruz galiba arkadaşlar.
Aga be. Arkadaşlar ben 2 saattir orada bir şeyde takılıyor. Orası nereydi kanka?
Hemen şuradan.
Sinema.
Ama yerinde geç, oraya geçemedik zaten arkadaşlar, görebilirsiniz. Hemen şuradan.
Arkadaşlarım üzülüyor.
Buradan değilmiş yol. İkide bir yanlış, ikide bir yanlış yollara gidip duruyorum arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar yanlış yere gitti.
Ve öldüm yanlış yola gittiğim için. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bana buton yok.
Olabilir. Bende de var yani o buton.
O buton mu ne yapacağız?
Kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada İlayda'nın kanalı Minik Ellere de abone olun. Hadi bay bay.
Evet. Benim de var.